YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere çok merak ettiğiniz Japon balıkları neden ölür sorusunu cevaplayacağız. Bu videoların hepsi, yani bu kanalda göreceğiniz videoların hepsi benim kendi tecrübelerimden oluşan videolardır. Yani ben bu canlıları besledim. Yıllardır bu hobinin içindeyim. on beş yıldır balık besliyorum. Tecrübelerimi de YouTube kanalım vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. O zaman vakit kaybetmeden Japon balıkları neden ölür videomuza geçelim. İlk sorumuz, Japon balığı fanusta yaşar mı? Bu sorunun cevabı kısaca hayır arkadaşlar. Japon balığı maalesef fanusta yaşamaz. Nedeni ise Japon balığı dediğimiz balık her ne kadar pet shoplar vasıtasıyla kolay balık gibi görünse de, bakımı kolay balık gibi görünse de aslında özel gereksinimleri olan balıklar. Yani Japon balığı maalesef fanusta yaşamaz. Japon balığı akvaryumu kaç litre olmalı? Japon balığı akvaryumu arkadaşlar bir tane küçük orta boy Japon balığı için yetmiş litre, iki tane küçük orta boy Japon balığı için yüz litre ve bundan sonra her ekleyeceğiniz balık için artı kırk litre eklemeniz gerekiyor. Yani üç tane Japon balığı için yüz kırk, dört tane Japon balığı için yüz seksen litrelik akvaryumlar gerekli. Çünkü Japon balıkları her ne kadar küçük şirin de görünse sazansıgiller familyasından geliyor. Yani bir sazan balığı gibi düşünelim. Büyük litreli akvaryumlar gerekiyor. Japon balıklarına günde kaç kere yem vermeliyim? Üçüncü sorumuz bu. Japon balıkları arkadaşlar midesi olmayan canlılardır. Yani siz balığa ne kadar yem verirseniz verin, isterseniz günde yedi kere yem verin, vermeyin de bir örnek, bu kötü bir örnek. Yani yedi kere de on kere de yem verseniz bu balık o yemi yemek için, e, hareket ve hamle yapacaktır. Bu balıkların midesi yok, o nedenle, e, doyma içgüdüleri de yok. Balıklar yemi yer, yedikten sonra bağırsakları vasıtasıyla dışarı atık olarak atarlar. O nedenle balıklarınızı günde bir veya iki kere az az beslemeniz yeterli olacaktır.
Japon balığı akvaryumunun suyu hangi aralıklarla değiştirilmeli? Ee, Japon balığı akvaryumunu şu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Hani benim anlattığım gibi bir tane küçük orta boy Japon balığı için yetmiş litre, iki tane balık için otuz, üç tane balık için yüz kırk, dört tane balık için yüz seksen litrelik bir akvaryum. Yani normal düzeyde, normal canlı yükündeki bir akvaryum için konuşuyorum bunu. Abartılı canlılar yüklenmiş, çok fazla balığın olduğu akvaryumlar için bunu konuşmuyorum. Normal bir akvaryum için haftada bir kere su değişimi yeterli arkadaşlar. yüzde yirmi, yüzde otuz oranında su değişimini yapabilirsiniz. Su değişimi nasıl yapılır videosunda kartlar bölümüne ekleyeceğim. Oradan su değişimi nasıl yapılır detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet, beşinci sorumuz Japon balıkları hangi balıklarla yaşar? Japon balıkları arkadaşlar soğuk sularda yaşamayı seven balıklar. Yani serin ve soğuk sularda yaşamayı seven balıklar. Ee, kendi gibi serin ve soğuk sularda yaşamayı seven balık pek fazla yok. Ee, ve biraz obur ve meraklı balıklar olduğu için diğer balıklara da zarar verebiliyorlar. O nedenle benim önerim Japon balıklarını sadece Japon balıklarıyla bakmanızdan yana olacak. Eğer, e, bulabiliyorsanız bir cüce vatozla da bakabilirsiniz Japon balığınıza. Elma salyangozu da atabilirsiniz. Elma salyangozu, cüce vatoz, çöpçü balığı, bunlarla da Japon balıkları bakılabiliyor. Ama yine akvaryumunuzu izlemeniz gerekiyor. Bazen balıklar kavga edebiliyor. Kavga durumunu gördüğünüz zaman balıkları ayırmanız gerekebilir. Bu videomuzda dilimizin döndüğünce Japon balıklarını size anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Yani Japon balıklarınızın ölmemesi için neler yapabiliriz? Daha uzun yaşaması için neler yapabiliriz? Bunu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomuzu akşam izliyorsanız iyi akşamlar, gün içinde izliyorsanız iyi günler deriz.